Herkese merhabalar. yedi Ağustos Perşembe Ankara yarışlarıyla e, birlikteyiz. on koşulu güzel bir program var <clears throat> yarın Ankara'da. Bayağıdan beri yine bir video atmadım. E, ama her hafta Tuna abiye çıkıyorum. E, orada sizlerle e, buluşmaya özen gösteriyorum ama e, kendi YouTube kanalımda da e, video atmak istedim. Çünkü yarın e, çok güzel yarışlar var. Çok beğendim yarışları. E, genelde Ankara'da bu sene biraz başarısız olduk ama yine de <clears throat> iyi bir program var. E, gözüme çarpan e, çok iyi atlar var şart birde. Özellikle üç tane şart bir var. Birinci altılıya denk geliyor üç tane şart birde. <clears throat> Bakalım yarın inşallah başarı sağlarız. Birinci koşu saat on üç otuzda başlayacak. Minimum koşusu şart bir. Dişi yarış. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte e, koşacak. Burada ilk sıradan e, hatta alternatif banko vereceğim bir isim var. beş numaralı Enes Spoon. E, gerçekten idman pistinde çok beğendim bu ismi. Ahmet Çelik idaresinde ben yarın e, bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum bu isimden. E, ayağına da bir seri e, görüntüsü verdi bana. beş numaralı Enes Spon ben kazanmayı yakın görüyorum. Benim alternatif bankom olacak. Ahmet Çelik idaresinde. Dediğim gibi idman pistinde de çok beğendim bu ismi. E, bir tane rakip önereceğim sadece, altı numaralı Ice Drops. E, bu da Nativan yavrusu. E, Gökhan Kocakaya idaresinde. iki İbrahim Bekiroğlu e, antrenör ekürsü'nü önde tutuyorum yarın. beş numaralı Enes Spon ama kazanmaya yakın. Rakiphanesinde de altı numaralı Ice Drop'u sizlere önereceğim. Gelelim ikinci koşuya. E, handikap on üç bir yarış. E, üç yaş Araplar bin dört yüz metre çim pistte yapılacak koşu. Burada ilk sıradan önereceğim isim dört numaralı Ezba olacak. Ayağına çok seri bir isim. E, grupta Ezba'dan daha seri bir isim göremedim ben yarın. Çıktığı gibi bitirmeye yakın, biraz mesafe uzun. E, sadece bin dört yüz metre. bin iki yüz olsaydı tek oynayacaktım Ezba'yı. dört numaralı Ezba'yı ama e, bin dört yüz olunca biraz e, zorlu geldi bana bu yarış. Arap yarışlar bu sene zaten e, maalesef e, zorlu. Ama ilk sıradan dört numaralı Ezba'yı sizlere önereceğim. Daha sonrasında beş numaralı Dilma Kız'ın son çim yarışını çok beğendim. Bariyer dibinde çok kapandı. Ee, yarın çok ters bir yarış yapabilir. İkinci sıradan beş numaralı Dilma Kız'ı önereceğim. Daha sonrasında üç numaralı Babatuna son e, kum yarışı en geri döndü. E, üçüncülük elde etti. E, ben yarın e, yarış biraz sürate binerse e, sonlarda yapacağı etkili ataklarla yarışı lehine çevirebilir. üç numaralı Babatuna'yı üçüncü sıradan önereceğim. Daha sonrasında iki numaralı e, Gün Geldi Ercan Çankaya idaresinde dördüncü sıradan önereceğim. E, Ayaz Defne ve tam bir savaşçı da yazdık mı bu ayağı kapatırız. Bir yedi numaralı Neşeta'yı bıraktım. E, yer olanlar hepsi yapabilirler bu koşuyu. Zor bir koşu ama sıralamam dört, beş, üç, iki, bir, altı ve yedi şeklinde olacak ikinci koşuda. Gelelim üçüncü koşuya. Şart beş bir yarış, bin üç yüz metre kum pistte yapılacak koşu. Ee, burada net bir bankom var. Aradan sonra yarış gören bir numaralı Bir Çetin. Ee, benim yarın net bankom olacak. üç ayardan sonra bir tane yarış gördü bin beş yüzde Ahmet Çelik idaresinde. Gerçekten çok yüksek tempolara çıktılar Endorfin'le. Ee, özellikle e, Endorfin Ve Fırtına Bey'in e, öne atakları e, bir numaralı Bir Çetin'in e, tempoyu çok yükseltmesine sebep oldu. Ben yarın bin iki yüz metre mesafede <clears throat> kiloyu da kaldıracağını düşünüyorum. Ahmet Çelik dersinde çıktığı gibi bitirmeye yakın. Benim çok çok net bankom olacak bir numaralı Bir Çetin. Gelelim dördüncü koşuya. Yine şart bir bir yarış. E, minimum koşusu iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çift pistte yapılacak. E, burada yedi piste başlangıç ayağı. E, burada da e, alternatif bir bankom var. Rakiphanesinde de yine bir tane isim önereceğim. E, dokuz numaralı Süper Divo. E, yine çok idman pistinde beğendiğim isimlerden biri dokuz numaralı Süper Divo. Vedat Abiş dersinde bence Ekürüsü'nden de çok şanslı. Ekürüsü de çok şanslı aslında. Gökhan Kocakaya binmiş ona da. Ama ben dokuz numaralı Süper Divo'yu daha çok beğendim. E, dokuz numaralı Süper Divo'nun e, sabit ihtimali ganyanlarda da iyi çıkacağını düşünüyorum. dokuz numaralı Süper, Süper Divo benim alternatif bankom olacak. Bir tane rakip önereceğim. O da üç numaralı Aikils. E, yarın Bekiroğulları'nın damga vuracağını düşünüyorum. Maiden yarışlara gerçekten çok iyi hazırlamışlar atları. E, dediğim gibi dokuz numaralı Süper Divo alternatif bankom, rakiphanesinde de üç numaralı Aikils'i sizlere önereceğim. Gelelim beşinci koşuya. <clears throat> Handikap on yedi bir yarış. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte yapılacak koşu. Günün en zor yarışlarından bir tanesi. E, handikap on yedi yarış. üç ismi çok önde tutuyorum ama hepsiye kadar götüreceğim. E, bunlar sırasıyla yedi numaralı Rosmerta yarışın süratli geçmesi muhtemel koşuda. Müslüm Çelik idaresinde sonlarda yapacağı etkili ataklarla yarışı lehine çevirebilir. Daha sonrasında altı numaralı Doğan Türkbey, Türkbey e, tek üç yaşlı isim. Bu isim altmış bir kilo son yarışında kendi grubunda e, koşmuş bir isim. elli iki buçuk kilo Vedat Abiş dersinde benim ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Daha sonrasında sekiz numaralı İsmet'im. İstim üstünde bir isim. sekiz numaralı İsmet'im yarın çok fazla startta oyalanmazsa yüzde seksen yüzde doksan liderliği alacak isimlerden biri olacaktır. sekiz numaralı İsmet'imden çok ters bir yarış bekliyorum. yedi altı sekiz çok önde. Daha sonrasında hepsiye kadar götüreceğim bu koşuyu. İkinci altının başlangıç ayağı özellikle beşinci koşu. İlk ayetten yatmak istemiyorum böyle bir grupta. Gelelim altıncı koşuya, yine şart bir bir yarış. Dediğim gibi birinci altılıya denk geliyor. üç tane şart bir yarış. Birinci altılıya denk geliyor. Ee, bakalım inşallah e, beğendiğim taylar yarın e, güzel yarış koşarlar. Ben koşacaklarına inanıyorum. Dediğim gibi Bekiroğulları damga vuracak yarışlara. E, Bekiroğulları, e, İbrahim Bekiroğulları'nın e, koştuğu taylar çok iyi hazırlanmışlar. Yine bunlar bu koşuda yine üç isim İbrahim Bekiroğulları adına koşan isimler olacak. Antrenör İbrahim Bekiroğulları. E, şöyle sıralama vereceğim. altı numaralı Income e, Vedat Abiş dersinde ilk sıradan önereceğim isim olacak. Daha sonrasında iki numaralı Dragon Soul ve beş numaralı Good Luck Charm isimleri. Yine e, çok çok önde tuttuğum isimler. E, bu koşuda e, bu üç isimde e, geçmeyi planlıyorum. altı iki beş bence bu grubu kapatır. Şart biri kapatır.
Gelelim yedinci koşuya. Satış üç bir yarış. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pistte yapılacak koşu. Ee, burada da üç isme şans verdim. İlk sıradan e, kapalı gözlüğü çıkartmışlar geçen yarış. iki numaralı Ömer'in oğlundan. E, yani uzak kazandığı yarışta, Maiden'dan e, çıktığı yarışta, uzak kazandığı yarışta kapalı gözlük varmış bu isimde. Ben yani e, yarış kazandığı takıyı çıkarttıkları zaman ben çok e, kızıyorum ve e, sevmiyorum aslında. Ama geçen yarışı e, çok sert bir grupta. Nacarlı grubunda koştu Ömer'in oğlu. Bir start avantajı da var. Yarın bir starttan çıktığı gibi bitirmeye yakın bin iki yüz metre kum pistte benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. İki tane rakip önereceğim sadece. E, bunlar e, bir numaralı Kırkurt ve üç numaralı Serdeniz isimleri olacak. E, bu üç isimle e, geçeriz diye düşünüyorum. Ömer'in oğlu ama çıktığı gibi bin iki yüz metre mesafede kazanmaya yakın e, isim. Burada bir de dört numaralı Beran Beyli'yi ekleyelim. Mehmet Ali Akgöbek dersinde dördüncü hatta Beran Beyli'yi ekleyelim. dört numaralı Beran Beyli de ters bir yarış yapabilir. İki yarış önce kazandığı yarışı ben beğenmiştim. dört numaralı Beran Beyli'yi de yazalım. <clears throat> Gelelim sekizinci koşuya. Profesör Selahattin Batı koştu. Kısa vade yedi dişi üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum pistte yapılacak koşu. Burası da zor bir koşu. Burada da beş isim e, önereceğim size. E, kilolar çok e, dengesiz burada. E, o yüzden biraz sıkıntı çıkabilir bu koşuda. Ama bir numaralı Smart Children ve iki numaralı Shini tabii ki grubun çok çok üzerinde isimler. O yüzden de zaten kiloları e, bayağı ağır isimler. altmış üç kilo ve altmış bir kilo koşuyorlar ama grubun uygunluğundan bence bu iki isim bu grupta e, yarın iyi koşacaklardır. Daha sonrasında dört numaralı Felix Bella son iki yarışını kumda çok iyi kazandı. E, yine şanslı isimlerden olacaktır dört numaralı e, Felix Bella. Daha sonrasında yedi numaralı e, Nordin Nurdetta'yı da yazıp e, bu grubu kapatmayı düşünüyorum. Bu koşuyu kapatmayı düşünüyorum ama beş numaralı Livzara ters yarış yapabilir mi diye düşünüyorum. Önde boş kalabilir mi? altmış üç kiloyla e, Smart Children'ın onun üstüne gidebilir mi diye düşünüyorum ama beş numaralı Livzara'yı da buraya ekleyelim. iki, bir, dört, yedi ve beş şeklinde e, bu koşuyu kapatalım. Gelelim beşinci ayağa. E, handikap on beş bir yarış, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim pistte yapılacak koşu. Çok net bir bankom var burada da. E, o isim de üç numaralı Bayuri. E, son yarışını kazanma başarısı gösterdi. Bu isim geçen iki yarış ön, yani iki yarıştır kapalı gözlüksüz koşuyor. Kapalı gözlüğü çıkarttıktan sonra e, çok iyi koşmaya başladı. E, iki bin iki yüzdeki yarışını kesinlikle ölçü almamıştım. Son yarışında da oynamıştım zaten Mücahit Bayır'la. E, kısa mesafede daha iyi koşacağını düşündüğüm bir isim. E, yarın çok fazla arkalarda beklemez. Yine geçen yarışındaki gibi iki iki üç Truva Mehmet ve bir numaralı Golden Raisin'in arkasına yatar. E, bunlara Warpot da katılacaktır. Hemen e, çok fazla beklemeden e, viraj üzerinde yapacağı ataklarla virajda yarış çalar diye düşünüyorum. üç numaralı Baybury e, benim çok net bankom olacak e, beşinci ayakta. Gelelim son ayağa. Handikap on altı bir yarış. dört yaşlı, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim pistte yapılacak koşu. E, burasını da kalabalık tuttum aslında. E, aslında çok önde tuttuğum bir isim vardı ama çok fazla göremedim. Start problemi de var biraz ama e, dört numaralı Semendin gücü. E, ben yarın çok çok iyi yarış bekliyorum. Bu at kesinlikle uzun mesafe atı değil.
Ben uzun mesafedeki yarışını beğenmedim. Ama yarın mesafe bin dört yüz. Bir tane de e, uzun mesafeli bir yarıta, yarışa kayıt yapmış aslında e, bu isim. E, ama oradan kayıt silmiş. E, bakalım yarın bin dört yüz metre mesafede. Bir de sert jokey almış ilk defa üstüne. Fatih Rüstem Bebek'ti, işte Salih Çelik'ti. Yani e, biraz daha e, Ercan Çankaya'dan daha e, performans düşük jokeyler binmiş. Yarın dört numaralı Semendin Gücü'nün Ercan Çankaya idaresinde e, ben ilk sıradan önereceğim. E, dört numaralı Semendin Gücü dediğim gibi ilk sıradan önereceğim. Daha sonrasında yedi numaralı Tek Kurşun, e, kapalı gözlük aldıktan sonra çok değişti bu isim. E, İstanbul'daki son iki yarışı harika. İkinci sıradan yedi numaralı Tek Kurşun önereceğim. Daha sonrasında üç numaralı Kayıp İnci. <clears throat> Bu üç ismi çok önde tutuyorum aslında. dört yedi üçü çok önde tutuyorum. Ayırıyorum bu isimleri. Daha sonrasında iki numaralı Nezengür, bir numaralı Alçin Sultan, sekiz numaralı Siyah Ateş ve on, on bir numaralı Didem Hanım'ı önereceğim. Son ayağı da bu şekilde kapatacağım. Herkese bol şanslar. Yarın akşam e, Tuna Işık T V'deyim. E, Cuma İstanbul yarışlarını e, orada yorumlayacağım. E, herkesi beklerim. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.